Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, Eyüp Sultan Camii'nde dua ederek güne başlayan bir günlük askerlik yapacak olan engelli gençlerin ellerine kına yakarak askere uğurladı. Hasdal Kışlası'nda askeri kıyafetlerini giyen engelli gençler yemin ederek çakı gibi asker oldular.
Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde.
Ben ölünce belki vatan sağ olur. Sen oğlunu geri dönmez say annem. Ben ölünce belki vatan
Eyüp Belediyesi tarafından Dünya Engelliler Haftası kapsamında düzenlenen etkinlikle askerlik çağına gelmiş engelli gençler Eyüp Sultan Meydanı'nda düzenlenen törenin ardından Hasdal Kışlası'na uğurlandı.
Duyulur, belki yavrum bir tabuta koyulur.
Törende kürsüye gelen Başkan Remzi Aydın, "Bizim medeniyet anlayışımıza göre birbirimize emanetiz. Bugün Hasdal Kışlası'na asker uğurlayacağımız kardeşlerimiz de her birimize bir emanettir. Biz bu emanetlerimize her zaman sahip çıktık ve çıkmaya devam edeceğiz" şeklinde konuştu.
Belki kalbim bir bayrağa kan olur. Gülümse annem.
Hasdal Kışlası'nda ise askeri kıyafetlerini giyen engelli gençler karavanı yiyerek ve eğitim alarak yemin törenine katıldılar.
Barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde.
Yine toprak yaz gelince çiçeklenir. Sen beni hep
Yemin töreninde silaha el basarak yemin eden engelli gençler daha sonra tezkerelerini Tümgeneral Ali Sivri, Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın ve törene katılan diğer belediye başkanlarından aldılar.
rüyalarda gör annem. Gör ki kalbim bir mezarda dinlenir. Belki dağlar duman duman savrulur. Belki sesim çığlık çığlık duyulur.
Evet, biz bu sene silahlı kuvvetlerimizle <clears throat> birlikte bir müşterek bir proje yürüttük. Tüm Eyüp'teki ve İstanbul'daki engelli kardeşlerimizi bir günlüğüne olsa temsil askerlik programı icra ettik. Sabahleyin Eyüp Sultan'da buluştuk. Burada mehteranlarla kardeşlerimizi coşturduk. Dua ettik. Kınalar yaktık ve uğurladık. Burada geldiler, bir günlük eğitimlerini tamamladılar. Şimdi de burada işte tezkere merasimi yapıyoruz. Tezkerelerini verdik, hediyeler verdik. Çok mutlu oldular kendileri. Özellikle aileleri çok mutlu oldu. Temsili de olsa bir günlük askerlik onların küçük dünyalarında büyük ufuklar açtığını düşünüyorum. İnşallah bu projelerimiz devam edecek, etmeli. Sevgiyi, birliği, beraberliği yaşıyoruz. Ve gerçekten insanımıza değer verdiğimizi hissediyorum. Bundan dolayı çok mutluyum gerçekten.
Yemin eden.